Merhaba genç arkadaşlarım. Ben Profesör Martı. Kadir Has Üniversitesi'ni birlikte gezmeye ne dersiniz? Kampüsümüz İstanbul'un kalbinde, Haliç kıyısında yer alıyor. Hem tarihi hem yenilikçi. Tam da geleceğin üniversitesi. İşte ana girişimiz. Aydınlık, ferah ve ilham verici. Merhaba Tarçın, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Benim bir etkinliğe katılmam lazım. Tarçın devralıyor. Umarım bir sonraki etkinlikte beraber oluruz.
Siz hiç merak etmeyin hocam. Şimdi üniversitenin kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir zamanlar fabrika olan bu bina, bugün fikirlerin filizlendiği bir bilim ve yaratıcılık üssü. Geniş, ferah ve aydınlık sınıflar, modern, donanımlı, teknolojik ve ergonomik laboratuvarlar. Fabrikas Yaratıcılık Merkezi, ekran profesyonelleri ve öğrenciler, başta XR Stüdyosu olmak üzere en yeni teknolojilerle donatılmış farklı prodüksiyon ortamlarında çalışma imkanı buluyor. Sanatla iç içe alanlar sayesinde burada her öğrenci kendi yolunu çiziyor. Kadir Has'ta derslerden fazlası da var. Kulüpler, etkinlikler, arkadaşlıklar hepsi burada sizin için.
Eğer sen de dünyayı değiştirecek fikirlerin peşindeysen Kadir Has seni bekliyor. Haydi geleceğe birlikte uçalım. Görüşmek üzere genç martılar. Profesör Martı ve Tarçın size başarılar diliyor.